Selam gençler, bugün size tekrardan Bedwars oynuyoruz. Daha demin yine bir Skywars dedim. Yok olmuyor abi. Full şey stat kasanlar kalmış galiba. Onda da hepsi hani ne kadar vurursak bazı iyi oynayanlar vardı, yine haklarını yemeyelim. Ama işte bazıları. Bekle lan it ya. Bak yine maviye girdim. Sarıya girmeyeyim diye. Ama girer girmez üç kişi kaldık. Yok abi yani. Ben anladım, bu sarı takımla ilgili değil, bu benimle ilgili. Benim girdiğim takım ya oyundan çıkacak ya bir şey yapacak ki hani bize kolay bir şey nasip olmaz. Şimdi bu ikisi de oyundan çıkar. Ondan sonra bak görsen. Bu arada daha yeni uyandım uykudan. Saat sekiz. Baktım video çekmedik daha. Hemen bir başına oturalım dedim. Hop. Yarın videosu daha erken geliyor çünkü yarın artık ikindi vardiyasına geçiyoruz. Allah'a şükür. Tamam. H B arada gitti. Tamam. Bunda da iki tane varmış. İki tane ben mi toplamışım? Ha, orada çıkan neden yok. Ver lan köle. Bu da demin it V I P diyen. Sen artık kölesin. Hop. Abi hemen şurada var ya, ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir kazma alacağım. Ver şunu buradan. Bir tane de balta ver. Bunlar şey açmışlar mıdır diye düşünmeden direkt al abi. Birinin yatağını patlat yani, gerek yok. Hop şöyle sıçramamızı aldık. Görünmezliğimiz var. Hay Allah'ım ya, sen buraya gel hadi. Geldin ee. Sarıyı kıracağım. Kafaya koydum, sarı gidecek. Sarı gidecek abi. Kafaya koymuşum. Evet.
Oo, sen beni nasıl gördün lan? Hay Allah'ım, marketi açtım blok yaparken. Altın elma yedim ki. Sen sıçtın ki.
Created with free version for non-commercial use. Created with free version for non-commercial use.
Altın elmamı yedim. Sıçmamış da olabilirsin. Bu arada adam sıfır can yazıyordu üzerinde, gördünüz. Yani yarım kalple falan kurtuldu. İyi abi iyi. Sarı kırıldı. Yeşil kırıldı. Bunlar hep iyi şeyler. Bu adamların tuzağı da yoktu yani. Boşu boşuna sihirli süt aldık dört altına. Olsun. Olsaydı da yakalanacaktık. Cart curt curt bir ton mesele. Öleceksin oğlum sen. Sen ölecek. Blok bastı, sana bir bakabilir miyim ben? Şaşırmıyorum abi. Adam uzaktan vuruyor gibi geldi. Sadece stadına bakmak istedim. Tamam, onlara gelişmeden gitmek
Free version for non-commercial use.
enayilik olacak. O yüzden ben gidip aradan bir de kırmızıyı kırabilirsem. Hayır, bizi kırmayın. Öldü değil mi o? Tamam. Kırmızının bir avantajı var. Yani o kadar adam, iki kişisiniz, yatağa geldiniz, tuzağınız olmasına rağmen çalıştırdınız ve bizim şeyimiz açık değil. O kadar elması götünüze mi soktunuz? Evet, soruyorum. Çünkü bura kimse gelmemiş. En azından beş altı elmas olması lazım. Büyük ihtimal götlerine soktular.
For non-commercial use.
Hadi bir kılıç geliştireyim. Bir şey yapayım. Yok yani. Burada kaç tane var? altı tane. Hemen bir zırh geliştirelim. Kim aldı? None Sosef bilmem neci. O da şurada duruyor galiba. Çok cesur bir arkadaşmış. He, kılıca enchant basmışlar. Güzel. Onu görmemiştim bak.
Abi şimdi bizim ortaya gitmemiz lazım. Yani en azından kırmızıyı da kırabilmemiz lazım. Bu arada bunların büyük ihtimal tuzağı var. Hadi oğlum on altı saniye çok ya.
Created with free version for non-commercial use.
Yalnız adamlardan sadece ikisi yatağı koruyor. O yüzden oraya bir T N T, M N T bir şey olması lazım. Ya bunları da kırarsak herkesten birer kişi ka-, yani herkesin yatağı kırılmış olur. Oyunu kazanma ihtimalimiz çıkar. Abi şöyle aşırı adamla öldüremedik yani. Kaybetsek de atayım diyeceğim. Çünkü elimizde video yok ve her gün video atmazsak olmaz. Niye her gün video atmaya çalışıyorum? Yani önerilenlere çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bizim için önemli.
Created with free version for non-commercial use.
Abi dört altın lazım. Da alacağız. Şimdi şunu at, şunları ver, şunları at, şunu at. Hop. Abi kırmızı G G. Artık onların bir şansı yok. Hop. Adamlar oraya yalnız iyi seçecekti ha. Oo. Oğlum sizin amacınız ne lan? Hmm. Hayır, öldürme beni. Hayır, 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 hayır. Öldürmeyin beni. Bir Gülcan öldürmek haramdır. Tamam, onu da aldık. Burada bir kişi mi kaldı? Nerede oğlum son kişi? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, bayağı bir burnum kaşındı, konuşamadım. Kaşıntısından konuşamadım. Bu adamlardan biri trolldü galiba. Adamlar trollüyordu. İyi oldu bizim için. Evet, sarıdan sadece bir kişi kaldı. O da makro olduğunu düşündüğümüz çocuk. Abi oraya girişeceğiz. Gideceğiz. Pataküte de alacağız. Alacağız. Bu kadar basit. Şöyle şunu da alalım. Adam buralara doğru gelme gafletine düşerse görelim.
Bir saniye sonra buna zırh olacağız. Görünmezlik alacağız. Görünmezlik alacağız. Sihirli süt, mihirli süt. Ondan sonra go. Gidiyor mu lan? Vallahi gidiyor. Koca reis. Yukarıda mı? İyi, işime gelir. Seni öldürse bile. Hop, şunu şöyle al. Hani nerede? Tepeye niye çıktın ya? Arkada değil ya, tepede gösteriyor gibi. Aldı lan, helal olsun. Helal olsun koca yürekli reis. Gençler yine kısa bir oyun oldu. Kaç dakika sürmüş? dokuz dakika. İyi. İdealinde. Ee, birkaç gün böyle gençler idare edeceğiz kısa kısa. İzlediğiniz için teşekkürler.
Created with free version for non-commercial use.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.